Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir Farming Simulator bölümüyle. Videoya başlamadan önce yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Evet dostlar. Şimdi ne yapacaktık biz? Hemen zaten arkadaşlar çektiğim için sıkıntı yok. Şurayı iki duvar. Ondan sonra şuraya da binalarımızı dikeceğiz ama binaların falan ne olduğunu nasıl olduğuna hiç bakmadım. Direkt girdim. Hemen arka arkaya çeken diye. Zaten akşam saat geç oldu. Dekorasyona girelim. Şu duvarlara bir bakalım. Bu pancarı sağına soluna taşırmayacak videolar şeylere hmm, videolar <laughs> şeylere bir bakalım. Şöyle duvarın altı boşsa zaten şey yapar. Şöyle bir bakalım bir. Aa, bu duvar olur bak. Tamam. Tamam, bu duvarı olur. Bunu hemen yapmaya koyalım. Ee, dur lan, ne yapıyoruz? Ya alışmadık bu F on ikiye. Dekorasyon şu duvarı değil mi? Tamam. Şimdi biz bu duvarı nereden çekmeye başlayalım? Şimdi kamyonla mamyonla olacağı için şöyle dönme mesafesi diye hesaplarsak çok az oluyor la bu. Şöyle yapsak. Evet. Tam, tam bu şekilde buraya gelsin bu. Evet. Şimdi şu bağlantısını yapmak için şunu bir ayarlayalım. Böyle gelse nereye geldi orası? O da önemli. Şimdi ha tamam, iyi. Tam bu şekilde şöyle az daha gelelim biz ya. Bu yoksa sıkıntı olacak bize. Bu olmadı. Bu olmadı daha iyi. Şunu da, şunu da sil. Tamam. Tamam. Şuna bir baktım mı denk. Şunları alabiliriz artık. Hani buralara kepçe küpçe girecek için bunlarlık işimiz yok. Şunlar da aynı şekilde. Tamam. Ya, pancar buraya boşalacak. Tamam mı? Buraya boşalacak böyle. Kepçeler de buradan gelip veya buradan gelip nereden ne olursa bura komple dolduktan sonra çekecek. Burada şuralardan veya buralardan bir yerden şuradan veya yol yapacağız. Götürüp şeye boşaltacaklar. Neydi? Anlayın işte. Şey yerlerine boşaltacaklar. Konuşamadım da. Tamam, şurayı şimdi şöyle bir boyayalım.
Ya şu duvarların kenarında şey gözüküyor ya. Çok sinirimi bozdu. Bunları bir alın ben de şöyle arkadaşlar. Dostlarım ben. Bunları bir alak. Tamam. Şimdi tamam. Şurayı da alalım bu şey böyle. Ya, ne olur ne olmaz. Buralara falan da belki taşabilir de. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi bizim buradan biraz daha buraya çıkmamız lazım. Çünkü şu arabaların geleceği yeri hesaplayamadık. Zaten her yeri beton olacak da bundan sonra. Bir başka bir şey daha düşünüyorum. O da olursa o daha güzel olur. Şöyle. Hop. Azıcık daha. Tamam. Bura bu şekilde olsun. Şurayı da şöyle alalım. Tamam. Evet. Burası bitti. Bu projemiz bura denk. Şimdi hayvan üretime geldik dostum. Şimdi bu neymiş? Şeker, yumurtayı, şunu bunu her şeyi koyuyormuşsun. Pasta yapıyormuş. Buna ihtiyacımız yok bizim. Bu kereste fabrikası. Buna da ihtiyacımız yok. Bunu kurabilirim. Niye? Çünkü biz şeker üreteceğiz. O yüzden mantıklı. Bu olmaz. Ha, bu normal pancar fabrikası mı bu? Herhalde normal olanı. Oyunun içinde kendisinin olanı herhalde bu mod ya falan yazmıyor ya. Şimdi şuraya bir aralık koyup şöyle hepsini standart yapabilirsek inşallah olursa. E, bu kıyafet. Oğlum nerede bu pancar fabrikaları lan? Açmadıysam çık mecburen açacağız, gireceğiz. Hayır, ben durduracağım tabi bu arada. Ee, ya normalde benim şey ettim yani ya. Sonlara doğru gelelim. Yok usta. Sadece bir pancar şey onu yapmışsın. Niye öyle yaptık bilmiyorum. Sadece bu fabrika var. Modları herhalde kurmamışsınız biz. Çok güzel. Ben bunları falan niye kurdum hala da. Bunlar da veya kendinin şey mi onu bilmiyorum.
Büyük bir pancar fabrikası vardı. Ama işte hangi neredeydi? Ha, bu bunun aynısı zaten. Bu olmaz yani. Buraya bir tane değil yani iki üç tane böyle koymam gerekiyor benim. Tahıl ambarı gibi bir şeymiş. Yok yok. Gerçekten o şey açık değil. Dostlar ben bir hemen iki dakika gidin. Tamam mı? Hemen geliyorum geri. Evet dostlar. Geldik. Şeyleri kurmayı unutmuşsun arkadaşlar. Varmış normalde de. Nemsiyim ben de. Ama maalesef kurmayı unutmuşuz. Şöyle üretime gelelim. Ee, bu yine başladık bak. Ağzını burnunu kıracağım bak şimdi ha. Buna işte bu olmaz gibi. Bizim burada gitmez. Nerede oğlum bunlar ya? Aa, bu bunun aynısı mı lan böyle? Yok, aynısı gibi. Tamam. Bunu da bu tarafa doğru sırtını çevirsek nasıl olur? Olur. Oradan dökeceğimiz için şöyle etsek. Şöyle. Tamam. Bunu da bu taraftan şey ettik. Ha, bir tane de bu var. Kocaman bir şey. Koskoca bir şey. Tamam. Şimdi bunu koy koyacağımız yer de önemli şimdi. Şöyle yapsak. Bunu da böyle koyduk mu? Koymadık. Bunu böyle koymadık işte. Bunu böyle koyamadık. Bir daha al bakalım. Şu bacaları macaları bu tarafta olsun da. Şöyle yapsak. Oradan bir traktörlerin geçeceği kadar yeri olsa bana yeter. Bu şekilde koyduk. Bir bakalım şimdi. Oha. üç tane şeker fabrikası, pancar fabrikası. Ama üç tane demeyeceğiz bu artık. Tek de. Yani üç bölüm oluyor. Tamam. Şimdi buranın da peyzajına başlayalım. Şuna gelelim. Tamam. Vallahi arkadaşlar inşallah sıkılmıyorsunuzdur böyle yapıdan maptan yapmaktan maptan. Yani bizim kitlemizde fazla yorum yapmadığı için biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı falan. Boyayı alalım. Şurada dümdüz gelsin bu şekilde. Şöyle. Tamam.
Çıkmasaydın iyiydi de bir sıra. Tamam neyse. Az daha çıksın. Az daha. Az daha. Burayı başa kadar getirmeye gerek var. Yeter. Ah, tamam. Böyle denk. Şu ortalarını da boyayalım. Şuraları da boyayalım tabii ki. Şimdi şurayı bir başa kadar alalım. Oğlum. Heh. Şöyle al al al. Orayı geri yaparız. Hallederiz. Şöyle yaptım mı? Tamam. Burası böyle. Şimdi şurayı yapmaya başlayalım. Şöyle, ay. Şöyle yap. Şimdi burası yol olacağı için yol toprak olsun istiyorum ben. Şöyle. Yeter değil mi burası? Yeter. Tamam. Burayı boyadık. Burayı da şöyle boyayalım. Hop hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi burası da boşaltma fabrikanın içine dökme yeri olduğu için burası biraz geniş olabilir. Burada sıkıntı olmaz. Şu... Aa, sen de iyice bokunu çıkardın ha. Gele gele nereye gelecek? Hah. Bari yeşilden düzeltelim biz burayı. Şöyle. Ve az daha. Heh, tamam. Tamamdır. Denk. Burası bu şekilde olsun. Buraları da artık yedek alan gibi falan bir şeyler yaparız oraya. Konteynerler falan koruz. E, dinlenme alanları gibi falan olur orası. Şimdi burası şu şekilde usta. Böyle yol. Çamur bir yol burası. Burayı da unut. Aa, ay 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 ay. Yapma böyle şeyler ay. Tamam. Amanın yarabbi. Bir yer yapalım derken bir yeri yıktık. Şimdi bu denk mi? Denk. Şunu al. Emmoğlu. Şunu. Şurayı, şurayı. Ee, bunu küçültüp şöyle burayı da aldık mı böyle ince bir çizgi. Olacak olacak bizden bir şeyler olacak ya.
Hop. Tamam. Orada durursun. Şimdi şurayı yine büyüklüğe getirelim aynı. Buradan böyle bu yol gelsin usta. Tamam mı? Böyle de dönsün. Tamamdır. Şimdi burayı dekorasyona gir. Şöyle şuradan alalım. Şimdi şey olacağı için buraları böyle fazla da şey yapmadan bura komple açık mı kalsa? Tamam. Buralara şimdi konteyner monteyner bir şeyler koyalım. Dinlenme kabinleri gibi bir şey olsun burada şöyle bir sıra. Tamam. Ondan sonra kafe, çay gibi bir şeyler de olsa olur. Şurada bir işçilerin falan oturup şöyle bunları da koyalım. Fabrikalarda tabii şey falan var ya. Kahve gibi falan bir şeyler var. O yüzden bunları da böyle koyalım. Sıkıntı olmaz. Hah. Şunları da her şeyin önüne koyalım böyle. Tamam. Başka ne koyabiliriz buraya? Ha mesela eski dökük kepçelerden mepçelerden. Bunun, şuralar boş kaldı ya. Şuralara koyabiliriz böyle. Daha yeni şeyler de koyacağız da. Neydi? Kepçeler falan koyacağız da. Bundan falan da koysak olur. Şöyle şuraya bir tane bundan koyalım mesela. Şuraya koyduk bir tane bundan. Yamuk oldu da. O duvar da yamuk olabilir bizim gerçi. Çok şey etmeden çektiğimiz için. Ee, başka ne koyabiliriz buraya? Ha, şuraya otopark yapabiliriz lan aslında. Buradan işçilerin arabalarını falan koyduğu yer olabilir.
O zaman şurayı bir küçük bir şekilde boyayalım biz. Şu kantarın önü olsun sadece şöyle. Tamam mı? Şöyle ufak bir şey şöyle. Tamam. Buraya da şu arabaları koyalım da hani çalışanların arabaları gibi olsun. Nerede oğlum bu arabalar? Heh. Mesela şunlar eski itfaiye falan doluyor ya şeyde. Mesela eski kamyonu. Ona orada çöplük gibi bir şey olsun. Böyle bir paletli kepçesi olsun burada da. Tamam. Şimdi çalışanların arabalarını koyma zamanı geldi. Tamam. Herkeste de uhudalık gibi bir şey gözüktü de. <laughs> Tamam. Sonra herkesin arabasının kaldığı bir yer olsun burası da. Hani üç beş kişi bir arabayla geliyorlarmış gibi olsun. Şöyle. Başka yok mu lan araba? Hepsinden koyduk mu? Bu kırmızıdan koyalım bir tane. Bunu yıkalım geri. Tamam ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beşer kişi gelseler denk. <laughs> Oluyor bizim iş denk. Evet. Arkadaşlar, pancar fabrikamız böyle büyük bir şey yaptım. İnşallah siz de gelirsiniz. Şurayı da şöyle yol yapalım da. İnşallah siz de gelirsiniz. Bizimle beraber oynama şeyi olur. Ha, mod çok diye şikayet edeceksiniz. Evet, mod çok. Ama gerçekten bak. Bakın yani bu modlarla oynadıktan sonra siz de bana hak vereceksiniz. Niye bu kadar çok modundan oynadığımıza. Bakın şuna bak yani, mod olmadı mı hiçbir şey yani. Mod olmadı mı hiçbir şey yapamıyorsun bak. Gördün mü, mod oldu mu da böyle bayağı bir <clears throat> şey yapabiliyorsun. Işıklandırmaya gelelim. Kardeş bunlar ne ya? Fabrikada koca koca ışıklar olur ya. Mesela dur. Şöyle bir tane, bir tane buraya. Evet. Şöyle dönder.
Ne ne var lan orada? Ne nesnesi var aman. Bir tane buraya. Ee, iki taraflısı vardı lan bunun. Hah. Bir orayı bir orayı gösterecek şekilde bir tane buraya. Ee, buralara hep koymamız lazım ama şöyle bir tane böyle. Ee, buraya bir tane böyle koyalım. Şu arabaların olduğu yerlere ha bak mesela bunları buralara koyabiliriz. Çünkü fabrikayı aydınlatmamız lazım birazcık. Şimdi bakarız zaten birazdan aydınlık oluyor mu olmuyor mu diye de. Başka e, şunları mesela evlerin önlerine ya da şuraya koyalım şöyle. Buralara koyalım. Buralarda da aydınlatma olsun. Evlerin önlerinde de olsun şu kalma yerlerinin. Hani nöbet falan değiştirecekleri zaman üzerlerini, üzerlerini falan değiştirdikleri yerler var ya. Buralar oralar olsun arkadaşlar. Tamam. Şuraya ortaya bir tane büyük koyabiliriz. O neredeydi? Ha, şu. Tamam. Şundan bir tane de ortaya koydum mu denk. E başka ne koyabiliriz? Şimdi her yere koyduk sanırım. Değil mi? Burada var, burada var, burada var. Her yeri bence aydınlatır bunlar diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. İnşallah da ön olur. Ha, şuraya da büyük bir koyabiliriz. Neredeydi o? Ha, şu. Şuraya şöyle aydınlatacak şekilde her yeri. Tamamdır ya, bu denk. Yani oldu bence burası diye düşünüyorum. İnşallah da olmuştur. Siz de beğenirsiniz. Şimdi şöyle bir inelim. Tamam bak, burada çalışanların arabaları. Burada fabrikanın bir hurdalığı olur ya. O öyle bir şey burası. Tamam. Birinci ekipmanların olduğu yer. İkinci ekipmanların olduğu yer. Burada mil yazıyor. Sıfır mil. Tamam. Burada da büyük bir yer. Bence pancar burada buna boşal diyorum. Ama güzel yani. Büyük olduğu için bunu şey ettim buldum. Bacaları falan aynı. Bildiğin pancar fabrikası. Aa bak böyle burada da işte şeylerin olduğu yer.
Oturma oturma kafe gibi falan. Şunun önüne de üç beş koyalım da masa sandalye gibi bir şeyler. Güzel olsun. Evet, bu makineler buraya pancar böyle stok yaptı gitti. Buraya geldi. Yani buraya kadar dolduramayız. Mümkün değil zaten de. Yani kaç bin ton pancar alır burası. Ha, bu şekilde buraya geldim. Tamam, bizim işimiz denktir. Yani güzel de oldu. Şimdi buradan boşaltan kişi buradan böyle çıkıp dönecek gelecek. Buradan çıkacak. Diğer boşaltan kişi de diğer taraftan çıkıp gelecek. Şöyle tekrardan göstereyim. Buradan boşalttım, buradan. Buradaki de buradan. Ben de sana diyecektim gel de içelim diye. Gez, gezsene. Mez. Hadi gel de içelim. Ya da ineceğim aşağı zaten. Evet dostlar. Bir hanım baskını yedik. Her neyse. Evet, dediğim gibi burası bu kadardı. Şimdi burayı hallettiğimize göre bizim bir böyle bizim oralarda değirmen derler Afyon'da. Böyle arpa buğdayı kırdırdığımız, temizlettiğimiz, e, köpek yemi, hayvan yemi aldığımız yerler vardır. Şimdi orayı da yapacağız da yirmi iki dakika olmuş videomuz. Buralardan inşallah kamyon, tır, traktör geçer. Ha, burayı şey geçsin, insanlar geçsin diye yaptım. Burayı öyle şey algılama. Çünkü oradan mümkün yok traktör dönmez. Buradan bile dönmez de normalde. Ha, şuradan iki yüz sıra belki şu ışığa kadar falan kırabiliriz. Çünkü yani buradan da böyle traktör dönüp geçmez. Mümkün değil yani. Hele iki römorkuna falan. Hadi kamyonu falan, tırı falan zor yani. Ta içeriden dolanıp gelmesi lazım böyle. Şurayı bir ben gece yapalım şöyle. Bir de gece gösteren de. Ondan sonra videomuzun da sonuna geliriz. Bu iki şey video olur. Ne geldin lan sen Luna? Luna Luna Luna. Şöyle bir karanlık olsun hava. Onu bekleyelim. Bir karanlık olsun. Ondan sonra bakacağız. Ne oldu lan? Bir durduk kalktık, bir şeyler oldu. Keşke şu makinelerin falan dışı olaymış. Bakalım bir. Akşam olsun, ona göre ayarlayacağız.
Burası pancar fabrikası.
Aynen, burası pancar fabrikası. Roleplay çekeceğiz. Sunucu komple hep açık kalacak.
Hadi lan lan karanlık oldu. Hı. Işıklar yanmaya başladı. Biraz daha olsun. Hop. altı. Oha. Luna intihar etti. Kendileri yetmiyor gibi arkadaşlar, bir de kedi aldırdılar da bana. Evet dostlar, şunu gösterelim. Oo, süper gözüküyor ha. Böyle. Tamam. Hadi be. <clears throat> Şöyle bir yürüyerek göstereyim ben size yeri. Bayağı bir güzel oldu ya. İnşallah burada oynamakta nasip olur. Ben de öyle düşünüyorum da bakacağız. Tamam. Buradan böyle girecek traktör. Böyle gitti. Oo, gündüz gibi oldu. Tamam. Evet dostlar. Bu bölümde yirmi altı dakika oldu da. Bölümlük de bu kadar olsun. Videoyu izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Gerçekten bunlar bizim için önemli şeyler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.